Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Birinci Emirdağ yüz doksan dokuz iki yüz. Neydi kör? Kör hissiyatın,
Kör hissiyatı ve şeytanı susturan ikinci hakikat.
he, şeytanı susturan kör hissiyat ama e, kör hissiyatın e, zemini miydi? Yani kör hissiyatı ve şeytanı susturan birinci hakikati okuduk.
Evet abi.
Yani kör hissiyatın karşısına konulacak şey.
Evet abi.
Tamam. Kör hissiyat. Kör hissiyatı bir, birinci dersi hulasa edersek e, bir maddi ve manevi birinci dersi hulasa etme biraz zor olur ama çünkü çok canlı ve e, zengin bir dersti. Kör hissiyat diye. E, hulasa edersek nefis ikiye ayrılır. Yani bu, çünkü o hemen pratik teknik bilgimiz olması lazım. Nefis ikiye ayrılır. Bir maddi ve manevi. Maddi nefs emmare, manevi nefs emmare. Ee, nefsi em, nefis değil ama. Nefis deyince nefsi mutmaine, mulhime, raziye, natıka gibi vesaire var. Bu nefis deyince hemen nefs emmare diye aklımız gitmeyecek. Nefs emmareden bahsediyoruz. Maddi nefsi emmare şudur. Şu dünyanın, kainatın değil. Var olan, e, dokunduğumuz, kokladığımız, duyduğumuz, tat aldığımız, gördüğümüz, işittiğimiz şeylerin bizdeki nümunesinin hulasası. Maddi nefs emmare bu. Manevi nefs emmare, söyleyin ben şey yapayım. Söyle, başka tabiat. Manevi nefs emmare söyle.
He- heves, damar, asap, tabiat, hissiyat.
Heves, damar, asap, tabiat, hissiyat, heva.
Heva.
Bir tane de var.
Vehim. His, heva.
Burada beş tanesini saydı abi.
Ama e, toplama yapmıştık ya.
Kör hissiyat abi.
Bir de kör hissiyat var. Tamam, kör hissiyat. Ne yaptı? E, yedi. Yedi tane. Bir de sayabilir miyiz?
Sayalım abi.
Say.
Heves, damar, asap, tabiat, hissiyat, kör hissiyat.
Heves, damar, asap, tabiat, hissiyat, kör hissiyat, heva. Kastamonu kaçtan okuyorsun onu?
iki yüz otuz üç.
iki yüz otuz üç. Evet, bir de heva var.
Yani mesela e, bilinmek, tanınmak, böyle e, ben bilineyim, ben tanınayım, ben, ben var ya, işte o şeyleri aktif ediyor. Haseti, kıskançlığı vesaire.
Yani ikinci nefs emare bunların içine giriyor. Zaten burada diyecek.
Evet, bunlar içine giriyor.
Kör, kör hissiyatın içine giren nefs emare diyecek burada.
Kör hissiyat olarak e, bunlar saydıklarımız şey e, içinde kör hissiyat ama kör hissiyatın zemini üç dört tanedir. Teta, şey değildir tamamı. Ama temelde tabiattır, his, hevadır. His, heves, heva, tabiat,
Damar.
Damar.
damar, damar, bir de kör hissiyat. E, diğerleri de bunun içine giriyor. Şimdi bu kör hissiyatı susturan ve şeytanımı susturan birisini okuduk, ikincisini okuyoruz. Efendim, ikincisi, nasıl ki aciz, zayıf bir adam bir batmanı kaldıra, kaldıramadığı halde kaldıramadığı halde on batman yükü yük üstüne yığılmış bulunsa ve dostları onu çok kuvvetli bilip ona gizli zaafına yardımdan ziyade ondan yardım istedikleri halde. Sen oku oradan Furkan. Sen oku bakalım veya kim okuyacak? Osman oku. Sen biraz da yanaş. Sesini duyalım. Gel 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 gel. Çünkü ben de okumaktan yanı sıra düşünme imkanım olsun. Oku arkadaş.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden?
İkincisi.
İkincisi tamam abi. İkincisi, nasıl ki aciz, zayıf bir adam bir batmanı kaldıramadığı halde on batman yük üstüne yığılmış bulunsa ve dostları onu çok kuvvetli bilip ona gizli zaafına yardımdan ziyade ondan yardım istedikleri halde o biçare de onların hüsnü zannını kırmamak veyahut kendini çok aşağı göstermemek için gayet ağır ve soğuk olan gösteriş ve tekellüflerle kendini yüksek ve kuvvetli göstermeye çalışmak çok elim ve zevksiz olması gibi. Aynen öyle de.
Yani kim yapıyor bunu? Yani yardım istenen şey, ustad.
Aciz.
Ustada e, ne anlamıyor musunuz oku, okudunuz?
Anlamıyorum.
He? Yardım isteyen de değil, yardım istenende böyle bir şey girse.
Evet.
E, mesela o biçare de onların hüsnü zannı kırmamak veyahut kendisini çok aşağı göstermemek için ben fiyakalıyım, ben büyük adamım tarzında göstermemek için gayet ağır ve soğuk olan gösteriş ve tekellüflere kendini yüksek, kendini yüksek ve kuvvetli göstermeye çalışmak Çok elim ve zevksiz olması gibi. Değil mi? Çok elim,
Ve zevksiz.
zevksiz. Ha, bunu anlaşıldı mı? Bundan sonra bina edecek. Bunu bilmemiz lazımdı ki aynen öyle de diye devam edecek. Yani yardım istenilen şahıs böyle bir ihtiyacı var. Yardım istemiyor. Niye istemiyor? Ya beni böyle bir basit zannedecekler beni. Ondan sonra onların hüsnü zannını kırmayayım. Ama kardeşim gücün yetmiyor. Mesela bir misal vereyim eylemde. Ondan sonra şey yapacak. E davet ediyorlar şimdi ders. Abi buraya şey yap. Buraya bize sahip şey yap. E ama gücüm yetmiyor. Oraya gidip de zafiyetini göstereceğini, gücün yetmeyi perişan edeceğini tamam te temelde söyleyeceksin. Aynen öyle de devam et abi.
Aynen öyle de ey kör hissiyatın içine giren nefsi emmare.
Ha bak. Çok ilginç değil mi? Kör hissiyatın içine giren nefs emmare. Niye kör hissiyat? Kör olduğu için kör hissiyat. Hissiyatın e, bazı hissiyatlar var. Geleceği görüyor. Ama bu ise kördür.
Yani hazır lezzet, lezzete muhtaç.
Ama her hissiyat değil ama. Bazı hissiyatlar var ki geleceği aralıyor. Günahını takip ediyor mesela. Bak orayı görüyor. Kokuyu alıyor. Ha, bu kör hissiyatın içerisine kim giriyor?
Nefsen.
Nefs emmare giriyor. Burayı da kaçırmayacağız. Ya birincisi neydi? Bir zat var, bir sürü yükler üzerine binmiş. Hüsnü zannediyorlar. Hüsnü zannını kırmamak o insanların. Bir de çok aşağı kendimi düşür, düşürür diye zannıyla yardım istemiyor. Böyleyken bu adam ne kadar tekellüflere, gösterişe mecbur olur. Yalandan o hareketleri yapar. Ben büyük adamım bilmem ne. Ben bilineyim, ben tanınayım, ben konuşulayım. Şimdi bu şeylere daha çok hitap ediyor bu. Dini cemaatlardaki böyle e, liderlere bakıyor daha çok. Yani önde gidenlere şey yapıyor. Aynen öyle de diyor. He. Kör hissiyatın içine giren nefs emmare. He.
Bu adi şahsiyetimin ve bir çekirdek kadar ehemmiyeti olmayan istidadımın yüz derece fevkinde ve sırf bir inayet-i Rabbaniye olarak bu karanlıklı ve çok hastalıklı asırda Kur'an'ın eczane-i kutsiyesinden çıkan ve rahmet-i ilahiyeye, ilahiye ile elimize verilen Risale-i Nur'daki hakikatlara o şahıs mastar ve menba ve medar olamaz.
Ya. Buna ait birkaç yer var. Ben bir şey yapayım. Bir, doksan birde ne var? Hemen ben doksan birde atıfımız var. iki yüz sayfaya. Bulalım iki yüzü.
Bu zamanda onun gibi bir, onun bir mucizesi ve nuru olan Risale-i Nur dahi felsefe-i maddiyeden gelen dehşetli dalalet ilmiye karşı avam-ı ehl-i imanın taklidi olan imanlarını o dalalet ilmiyenin savletinden kurtarıp umum ehli imana bir nokta-i istinat ve yakın ilahir devam ediyor. Bir de bu karanlıklı ve çok hastalıklı şeye yüz doksan birde bir yer var. yüz doksan bir. Orada bakayım ne, ne diyor. Bu karanlıklı ve çok hastalıklı e, yere atıf olsun diye iki yüz nerede? Şurada. Bu şiddetli ve bu şiddetli maddi ve manevi kışın sıkıntılı maddi ve manevi hastalığı vaktinde. Bu asrı tanımlıyor. Bu asır neymiş? Şiddetli maddi ve manevi kışın sıkıntılı maddi ve manevi hastalığı var. Bu bir. yüz altmış altıda bir şey de var bu gene bununla alakalı. Yani ne diyor? Bu karanlıklı ve çok hastalıklı asır. Bak orada da şöyle diyor. iki yüz. Hem bu benlik ve enanet asırda ve şöhretperestlerin nazarında nurun safiyetine ve halisiyetine zarar verebilir vesaire bir mevzu işlerken şu: kardeşlerim, katiyen biliniz ki şan-ı şeref ve hotfuruşluk ve kendine güvenmek ve şahsımı beğendirmekten ürküyorum ve kaçıyorum. Şahsıma karşı medihlerden hoşlanmıyorum. Yalnız Risale-i Nur'a karşı sadakat ve kanaata bir emarı olmak cihetiyle bazı müf, müf, müfritane tabirleri ya hatırları için veya hüsnü zanlarını kırmamak fikriyle kısmen tadil ile kabul ve sükût ederim. Fakat iki ihlas lemaları ve mesleğimizin hillet ve ihlas ve uhuvvet esasları bu tarz medihlere müsaade etmez. Hem bu benlik ve enanet asırda ve şöhretperestlerin nazarında nurların safiyetine ve halisiyetine zarar verebilir. Niçin burayı okudum? Bu karanlıklı ve çok hastalıklı asırı açsın diye. Niçin? Hastalıklı bir, şan-ı şeref ve hotfuruşluk ve enani ve kendine güvenmek, şahsımı beğendirmekten ürküyorum ve kaçıyorum. Şahsıma karşı medihlerden, medihlerden hoşlanmıyorum. Hastalık şuymuş. Şan-ı şeref, hotfuruşluk, kendine güvenmek, şahsını beğendirmek bir hastalık olmuş. yüz altmış altı Emirdağ bir.